Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Güzel maçlar geçiriyorum. İnşallah maçlarım güzel gitmeye devam eder. Şeytanın bacağını kırdık, gidiyoruz. Derece videoları hoşunuza gidiyorsa ne yapıyorsunuz efendim? Serinin devamı için videoyu like'lıyorsunuz. Hemen videoya geçiyoruz. Dereceli maçlarım çok güzel bir şekilde win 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 gidiyor gördüğünüz üzere. Yerleştirme maçlarım arkadaşlar 4 win 1 lose bir şekilde bitirdim ve altın 2'ye attı biliyorsunuz ki 50 puana. Bir maçta çok beleşten bir şekilde kazandıktan sonra çok az bir puana altın 3 olacağım. Bu sezon platı göreceğiz gibi duruyor ama tabii ki bunun sözünü sizlere veremem. 3 duelist olduk. Ama Sage almam. Smoke alırım ama Sage almam. Canım hiç Sage oynamak istemiyor. Omen oynayabilirim.
Reyna smoke alma şansın var mı acaba?
Adam bu anı bekliyormuş.
Birinin bana...
Bunu sormanı bekliyormuş kanka.
<laughs> Aga.
<laughs> Yemin ederim bunu bekliyordum.
<laughs> Eline sağlık.
<laughs> Tam bunun cümlesini kuracaktım oğlum. <laughs> Plat çerçeveler, diamond çerçeveler. Oğlum adam full sezonu diamond bitirmiş. Benim Elo'da ne arıyor? Gerçi diyeceğim de ben de Gold 3'e gidiyorum yavaştan. Abi Elo aniden çok yükseldi. Şu an birazcık stres oldum bakın.
Gölge çıkıyor.
İleriyi tarıyorum.
Gölgeler
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Can isteyen gelsin.
Çok arka gelir gibi.
Spike düştü.
Orada.
Spike bende.
Bomba!
Burası.
Oh be! Şahin uçtu.
2 as B site var.
Oh my god anasını yani. Böyle bir şey yok.
Helal. Astra'nın infosu yok şu an. B de olabilir. Çok iyisin Sova.
Helal lan sana.
Helal lan sana.
Neyse ki ben vardım.
Şerif desen olan var mı?
Bu bana lazım. Teşekkür ederim.
Eyvallah. O reis teksin orada kanka.
Eyvallah aga.
Hadi bakayım.
Ne demek canım benim, al silah.
Şansın yok.
Oğlum kimse tuşa basmamış. Ödüm koptu o anlık.
Dolduruyorum.
Gerçekten o da çıkıp beni denedi yani.
1,5 saattir şuraya bakıyorum, piklemedi. Arkamı döndüğüm gibi bana sıkmaya başladı.
Herkesin başına en az bir kere gelmiştir. Aa, sesim gitti.
Eğer vandallarınızda ne var? Bir söyleyin, ona göre sizden alacağım. Asil tamam. Sova seninkinde ne var? Burası kalabalık kanka şu an ya.
Ah, göremiyorum.
Astra var.
Ortada düşman görüldü.
Astra 140 140.
Nice.
Kanka kör. Ya smoke arkası vuruyor.
Temiz. Ultim hazır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma be. Silaha koşayım dedim belki oynarım diye de direkt rushladı.
Sova şerif atar mısın? Sova'ya can versene.
Dönelim. Ananı yiyeyim, mid gelmiş.
Spike ortada düştü.
Sağ taraftan sıktı ya.
Bir düşman kaldı.
Helal. Sage de oradaydı kanka, dönebilirsin.
Helal lan sana.
Bakalım herkes
Çanta yolda.
Lan biri burası.
Spike'ı yerleştir. Şok oku.
Oha, nereye kaçıyorsun oğlum?
Şok oku. Spike yerinde. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Oğlum. Bu kadar useless hissettiğim bir maç olmamıştı lan.
Ne döndüm be?
Hiçbir yere çıkamıyorum, yetişemiyorum lan.
Vallahi eline sağlık Cypher.
Eyvallah. Kanka bu Sage'in böyle şurada bir aptal oğlu var. Ondan çok şey durmayın, uzak durmayın bu tarafa doğru.
Mid arkalıyor, dikkat edin.
Ama ya.
Spike B'de düştü.
Çıktığı gibi zınk zınk.
Uyusun da büyüsün.
Helal.
Silah burada. Bu kadar koşmak yeter.
Çanta yolda.
İleriyi tarıyorum.
Lan! Oğlum hakikaten nasıl bir olmuş o anasını satayım. Çok arkayı görüyormuş ya.
Astra 143.
Spike'ı aldım.
Bitti.
Ama kanka her yerden s**yorlar ya.
İşte
Spike B'de
Hem midden yiyorum hem şuradan yiyorum. Şerefsiz Sage ya.
O Sage'e bakmak lazımdı.
Rezo Vandal senin mi?
Bir düşman kaldı.
Oy, Ne güzel döndü.
Çok iyisin. Ultim var.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Helal.
Her zaman bir adım önlerindeyim.
Sky Vandal atar mısın?
Bir yardımcı olun hadi.
Eyvallah.
Var mı silah isteyen?
Parçalayın şunları.
Omen Simon.
O mu geçer smoke
Spike bende.
Yer gök kaynağı.
Sağda ası var da.
Allah.
Kanka, kör atsana Sky bir tane.
Sağda sağda sağda.
Yes be. Dolduruyorum.
Av başladı.
Şahin uçtu.
Spike yerinde.
A'da biri var.
Sonunda kill aldım arkadaşlar.
Sky can var mı? Sağ ol. İkisi de short'ta.
Şahin uç.
Bir düşman kaldı.
Helalsin. Helal.
Helal. Takım var ya, manyak bir takım geldi. Yine çok beleş bir win alıyorum. Üst üste üçüncü beleş winim olacak eğer ki çevirmezlerse.
Bir video izledim, kuşu patlatıyor yürürken.
He.
Kendisi kör olmuyor ama böyle patlatıyor.
Şahin uçtu.
Oha lan oldu.
Oldum kanka.
Mid'de salak salak buz çekmiş bak, yine buradan bakıyor ya.
Çok fazla Grim izlediğim gecelerin sabahında ben de böyle oluyorum.
Dolduruyorum.
Jet short'tan gir.
Short tarafında. Geri kaçtı, site bizim.
Gördüm seni.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana.
Görüş sağlıyorum. Gölge çıkıyor.
Ultim hazır.
Bu çatmanı beklemiştim. Kaos alsana.
İşimiz bitmiştir.
Kaos alsana.
Pardon.
Bu çocuk sadece kostüm için oyuna girmiş
Allah eyvallah Sova.
Burada bir şey seziyorum.
ya. Onu alsana, bunu alsana, şunu yapsana.
Phantom atar mısın Sky?
Elektrikten pikleyecek.
Ama kanka adam direkt elini kolunu sallayarak çıkıyor oradan smoke'un içinden ya.
Ya.
Smoke'un içinden elini kolunu, kıçını her yerini sallayarak çıkabilir.
AWP yani çok.
Bir insan bunu yapacak kadar mal olamaz ya.
Oh my. Lan nasıl hiç mermim değmedi ona, ben ona şaşırdım şu anda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu sefer olmadı.
Raze Vandal atar mısın?
Oğlum bilseydim bu çocuğun bu kadar çok kostüm isteyeceğini daha böyle yeni setlerden bir şey takardım çocuk oynasın diye. Üzüldüm şu anda ya. Kendimi kötü hissettim.
Buzun üstüne var.
Midde mi o?
Ben pikleyemiyorum içeri. Sage bende buzun üstünde.
Abi 80 vurdum.
Geç.
Niye önüme geldin?
Spike ortada düştü.
Piklemiyorduysan piklemeseydin keşke.
Site boş lan, bir kişi var site'da.
Yani spike yok ama işte.
Şahin uçtu. Spike bende.
Aa,
Ananı yiyeyim be.
Körü keşke patlatsaydım, ben alırdım oradakilere.
Ha. Kanka sen de kör olma diye patlatmadım ya, adamlar kaçsın diye sen aldın.
Bakmıyordum köre ya.
Yer gök aynağı.
Helal reis. S.
Evet. Helal mi?
Ya şuraya.
Sağ sağ.
Drone gönderiliyor.
Kanka sol üstte. Neyse Sage'i düşürdüm en azından. Heaven var.
Infomuz var mı? Sağ infomuz.
Var, Heaven var.
Sky o neydi? Omen döndü, Omen döndü, dönün.
Kanka. İnfo aldım, info aldım.
Omen ölmemen lazım adamlar gelene kadar.
Yok oğlum ölmez ya, Omen halleder. City'den ses duymuş gibi oldum ha, dikkat et City.
Çekilin yolumdan.
Sova'nın ultisi var. Sova sen geriden oynasana.
Bir City var. City girdi sayıda.
Şahin uçtu.
Oğlum nasıl kör olmadı?
Bir düşman kaldı.
Helal.
Şurası. Bana avcı derler.
Güzel arkadaşlar. Benim de işe yaradığım bir turu görebildik.
Taraf değiştiriliyor.
Bu önemli bir noktaydı.
Dans etmek istiyorlarsa.
4 kişi saldırıda daha okey olabilir bu arada. Biz parça parça olduğumuz için koştura koştura bizi parçalayabilirler yani.
Spike B'de düştü.
Ha 72 yedi.
Spike yerleştirildi.
Sage duvar üstünde.
Bir düşman kaldı.
Helal. Gel backside'dır ya.
B'de düşman görüldü. Şahin Bomba dostum yok.
Bekle oğlum beni.
Ayakta kalan son oyun.
Allah.
Çok low 1 HP helal.
<laughs> Bombata öldü, kıyamam ya.
Oğlum Odin çok toksik lan, yapma.
Oğlum yazık lan adamlara.
Şurada Spectre var lazımsa.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Oğlum o da orada ya. O deyimde alsanız adam sonu.
Round'u alırlarsa Odin'i de alırlar kanka. Helal. Odin al.
Eyvallah kınık.
Arkadaşlar ben hala adam görmemeye devam. Keşke böyle çok adam vursaydım da iyi puan verseydi. Gold 3'e çıksaydım bari. Şimdi adam vuramadığımız için fazla puan da vermeyecek. Neredeler lan?
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Oğlum ya orada mıymış? Ben de burada aranıyorum. Belki burada bir yerde çıkacak diye ya.
Son sayı.
Beyler elinize sağlık bu arada, iyi oynadınız.
Eyvallah agam sizin de.
Ben hiçbir şey yapmadım ya.
Elinize sağlık.
Oğlum ödüm koptu manyak.
Üçü de midde.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Alayım mı lan sırayı? Elinize sağlık.
Abi ya onu da ben alaydım ne
Ah be, bıçak sokacak.
Savunucular kazandı.
olurdu.
Eline sağlık yavrum.
Eline sağlık Sky. İyi günler.
Takım yam yam gibiydi. Kill kalmadı ya. Bu ne böyle? <laughs> Böyle takım mı olur? <gasps> Ne? Bu kadar kötü oynayarak üst üste win aldığım için beni plata attı. <laughs> Şaka mı? Ben daha Gold 3'te 3 win alır, 2 lose alır, 3 win alır, 2 lose alır, debeleniriz falan diyordum. Şaka mı? Gold 2 78 puandan arkadaşlar. Gold 3'ü de fullletip Plat 1 10 puana çıkardı beni oyun. Çok şaşkınım şu anda. <laughs> Teşekkürler takım, muhteşem oynayıp beni plata çıkarttırdığınız için. Demek ki arkadaşlar üst üste fazla win alırsanız yerleştirme maçlarından sonra sizi aniden yüksek bir ranka atabiliyor. Ben bu sezonu Gold'da debelenerek geçiririz diye düşünüyordum. Ama plat geldi. Bu arada gerçekten attığım bütün dereceli maçlarını izlediniz. Ekstra herhangi bir maç yok arkadaşlar. Şöyle karşılaşma geçmişimi de göstereyim. Sırayla geçmişe doğru giderseniz arkadaşlar bütün maçlarımı bulabilirsiniz. Hepsini zaten attım yani YouTube kanalıma. Yerleştirme maçını FF'lettim. Yerleştirme maçından sonra win aldım. FF attırarak. Sonra bu maçtan da sonra arkadaşlar gördüğünüz üzere plat 1'e çıktım. Son maçı buraya düşmemiş henüz. Neden düşmedi bilmiyorum ama tüm modlarda gözüküyor. Bundan sonra ablam plat bebeğim. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bu arada bu videoyu beğenen herkes arkadaşlar bu sezon sonuna kadar istediği ranka çıkacakmış. Öpüldünüz.